Aga dur, sen bizdensin. Yok, kim dedi sana? Silahını koparırım ha. Nereden? Allah dur. Yanlış bir şey oldu. Aman Allah, tövbe bismillah. Aga senin bu kadar upgrade yapmak kimin aklına geldi? Gel bakayım sen. Aga ne yaptın? Lan enerji kaynağımı bırak. Lan öleceğim bak, öleceğim. Anan. Öldüreceğim seni. Lan donuyorum donuyorum, tamam donuyorum. Donuyorum ya. Ama bir şey var. Bir şey var. Ne var? Şunu ver bakayım. Aga ne yapıyorsun aga? Lan silahım gitti. Allah eşyamı aldı. Ne oldu? Eşyanı alınca sinirleniyorsun. Gider artık eşya. Oğlum ne yaptın oğlum, ne yaptın? Ne yaptın? Onlar bana işler mi zannettin? Oğlum buna hiçbir şey işlemiyor gibi şey yapıyor ya. Aga dur aga. Şeyim tutuyor ki. Allah belanı versin ya. Şeyle çok harcıyorum. Ver bakayım o silahı bana. Abi ne yapıyorsun abi? Ne yapacaksın lan? Oğlum ben seni bitirdim bitirdim. He bitirirsin yani. Allah elime. Enerji kaynağından geldi. Enerji kaynağı. La oğlum benim enerji kaynağımı ne alıyor? Bari kıyafetim bitti. Allah belanı. Ya. Kesiyorum ben. Devamı yakında gelecek lan. İntikamın çok ağır olacak.